Aramızda değerli bir sanatçımız var ve bu geceye dair mesajını almak için alkışlarınızla Burak Özçivit'i davet ediyorum.
Bravo.
Merhabalar. Herkese iyi akşamlar.
Elinde telefonuyla geldi Burak.
Evet, kesinlikle bu.
Neden? Çünkü birden çok mesaj atıyoruz.
Kesinlikle bu onuncu mesajım.
Evet.
Şu an setten geliyorum. Herkese merhabalar.
Evet. Kara Sevda setinden.
Ve otuz dört altmış dörde burada sizin yanınızda tema yazarak mesajımı gönderiyorum. Sıra sizde.
Harika. Bu arada e, evet biz çocuklarımızın doğayla iç içe büyümesinin ne kadar önemli olduğunu anlatmaya çalışıyoruz. Bu şansa sahip olmalılar diyoruz. Bir an düşündüm. Burak da çok genç. Yiğit'le biz belki biraz daha yaşımız yakın. Biz çocukluğumuzda kırlarda, bahçelerde oynardık. İşte meyve ağaçlarına çıkardık, dalından meyve yerdik. Bilmiyorum, senin o şansın oldu mu?
Ee, şöyle söyleyeyim, tabii ben de şehirde büyüdüm.
Ne?
Ee, o yüzden tabii hani apartmanda yaşadığımız için arkamızda küçük bir bahçe vardı. Orada genelde vakit geçirmeye çalışıyordum. Ee, ben de daha farklı oldu. Şöyle genelde resimlerime de yansıdı. Neden?
Hmm.
Çünkü ben çok fazla çizim yapıyordum. Küçükken resimlerime yansıdı. Okul gezilerinde, orman gezilerine çıktık daha çok. Ve devamında da aynı şekilde fotoğrafçı olduğum için e, doğa manzaralarına yansıdı.
Hmm.
Ben çok fazla doğayla ilgili resimler çektim. Yani ben genelde iç içeydim. Hala da olmaya devam ediyorum.
Peki bugünkü çocukları gözlemleme imkanın oluyor mu?
Ne güzel.
Evet, e, aslında onunla ilgili e, birazcık üzülüyorum diyebilirim. Çünkü e, mesela benim yaşadığım yerde de, ben Kadıköy'de büyüdüm. Orada benim bulunduğum binada da küçücük bir arsamız vardı ama şimdi o bile yok. Onu görüyorum.
Evet.
Onlar için gerçekten üzülüyorum ve bununla ilgili de aslında bu gece buradayız. Bunlara destek olmamız lazım. Bunları hatırlatmamız lazım. Daha bilinçli olmamız lazım ve doğayla ilgili eğitimlere devam etmemiz lazım. Tema bununla ilgili gerçekten çok güzel adımlar atıyor ve bu sene yirmi beşinci senesi. O yüzden buradayım. Setten çıktım geldim ve sizin de desteklerinizi bekliyoruz. Bunun için yapmanız gereken gerçekten çok basit. Bir çocuğun eğitimi için yirmi T L'ye ihtiyacımız var. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Ve bunun için iki tane mesaj atmamız yeterli. Lütfen otuz dört altmış dörde tema yazarak mesajlarımızı atalım.
Harika. İçimizdeki Burak Özçivit sevgisi efendim çok daha değerli bir katkıya dönüşüyor. Biz çok teşekkür ediyoruz. Bu arada gerçekten setten geldi. Aslında bir de Harmandalı oynardı Burak. <laughs> Ama ama <laughs>
Evet, ne iyi olurdu.
Burak'ın bundan hiç haberi yok.
Onu bir dahaki organizasyon için o zaman sözünü alalım.
Evet, söz, söz bir dahaki organizasyonda.
Evet.
Teşekkür ederim. Bir şey söylemek istiyorum. Par- pardon çok özür dilerim. Hiç hazırlıklı değilim, kusura bakmayın.
Burak tam tam sözü şöyle bağlayacaktım. Oynayamaz çünkü sete geç kaldı.
Evet.
Geç kaldım, beni bekliyorlar ama.
Hızla gitmesi gerekiyor. <laughs> Ve ama ama Kara, evet sözünü al.
Sözünü aldık. Evet.
Kara Sevda ekibi ihmal etmedi. Onlar da destek mesajlarını gönderdi. Biz alkışlarla Burak Özçivit'i uğurlayalım ve Kara Sevda ekibinin mesajını hep birlikte ekrana getirelim. Çok teşekkür ederim.